Lütfen videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi dersler diliyorum. Müziği kapatalım, telif yiyoruz sonra. İlk defa, evet, ilk dersimiz. Bak aynadan seni çekecektim ama görmüyorsun Ahmet.
Benim mi?
Şöyle.
<laughs>
Nasıl gidiyor bu?
İyi gidiyor hocam, gayet iyi.
Eyvallah. Her şey yolunda herhalde.
Aynen, her şey yolunda.
Süper. Keyifli mi bari?
Evet.
Araba kullanmak güzel bir şey hakikaten ama yeni başlayanlar için böyle.
Heyecanlı ya.
Yıllardır heyecanlı mı? <laughs> Hiç heyecanlı görünmüyorsun ama nasıl olacak? Sen benden rahatsın vallahi. Helal olsun sana. Nasıl bir şey diyeceğim. Türkiye trafiğini nasıl buldun?
Hocam ben Türkiye trafiği şöyle buldum.
<laughs> İçine düştüm, bulmadım falan.
<laughs> Şöyle, söyle söyleyeyim.
Bulmadım zaten içindeyim falan. Yok yani nasıl nasıl kullanıyorlar?
Aslında aslında Türk aslında Türkiye'de trafik yok ama kötü şoför var.
Heh.
Aynen.
Kötü trafik yoktur, kötü şoför vardır mı diyelim.
Aynen.
Eyvallah. Harika. Bak güzel özet. Aynı şey Frank Rijkaard'ı biliyorsunuz değil mi? Yani bir ara bir teknik direktör. Frank Rijkaard da şey yapmıştı. E, sormuşlardı Türkiye'yi nasıl buldunuz diye, şey demişti Frank Rijkaard.
Hı hı.
E, her şey çok güzel ama hepsi yarım. Trafik de öyle. Yani tam yapmıyoruz bazı şeyleri ama her şey çok güzel gerçekten ama yarım. Güzel, güzel bir özet aslında.
Evet.
Kötü trafik yok, kötü şoför var. Tamam, Türkiye'de trafik kötü ama biraz şoförlük gerçekten kötü. Bu. Gerçi biz e, Ahmet'le de Beylikdüzü'nden şeye kadar gittik değil mi? Cevizli Bağ'a kadar.
Cevizli Bağ kadar gittik.
Senle de dönüyoruz, geziyoruz. Hadi bakalım. Ahmet, Zafer, İbo üçlüsü. <laughs> Şey gibi olduk biz. Müzik grubu gibi olduk ha.
Üçlüyüz.
Hatta Zia olsun mu? Ya da İza.
Aynen.
İbo, Zafer, Ahmet. Vay falan <laughs> söyleyelim bir şeyler.
Bulduk hemen.
<laughs> Güzel vallahi, üçlüyüz biz. Süper üçlü. Haydi bakalım. Nereye gelmişiz?
Şu an kuşu çıkmayacağız.
Küçükçekmece güzel. Bak lokasyonu da harika. Yaptığın hareket var ya böyle takdire şayan. O aracı orada mesela fark ediyorsun. Onu izlemek yerine tedbir alıyorsun değil mi? Önemli. İbo kullanıyor. Mikrofonda İbo gibi böyle. <laughs> Şimdi İbo deyince bana hakikaten güzel geliyor. Tabii orijinalde de İbrahim zaten kardeşimizin adı. O yüzden İbo diyorsunuz. Gerçi biz Türkler evet İbo diyor zaten falan.
Yani genelde sınıfta herkes İbo der.
Bana dostlarım İbo der falan.
<laughs> Aynen.
<laughs> İbo diyebilirsin falan. Haydi bakalım güzel İbo.
Küçükçekmece'den Avcılar'a doğru devam ediyoruz.
Evet.
İbo kardeşim ileride dış işlere bak, dış ne dış ticaret mi okuyordun?
Dışişleri Bakanı olursun inşallah ya ileride.
Ha, olursun inşallah olursun. <laughs> Sıkıntı yok.
Ahmet, Ahmet bizi yapıyor ama.
Uluslararası ilişkiler okuyor.
Ha, uluslararası ilişkiler değil mi?
<laughs>
Evet.
Siyaset aslında.
Siyaset o tabii olmuyor mu? Orada mesela ne olabiliyorsun? Vali falan mı oluyorsun önce? Ne olabiliyorsun mesela?
Aynen. Yani va, vali, yani belediye başkanından başla git aynen.
Kaymakam falan gibi bir şey değil mi? Ha tamam.
Biraz e, çalışman lazım tabii ki ama Dışişleri Bakanı da olabilirsin. Olabilir yani.
Değil mi ya? Biraz
Başbakan da olabilir.
Ama alttan başlaman lazım yani.
Ha, aynen.
<laughs> Hop da Dışişleri Bakanı.
<laughs>
Tak da olmuyor tabii ki.
belli olmaz, belki başarılı olursan direkt.
<laughs>
Bazen de olur ya. Yani.
Yok, bu burada zaten kalsın böyle ki biz de diyelim ki ileride bak Somali'nin Dışişleri Bakanı'na ders verdik arkadaş diye.
Aynen.
<laughs> Keyifli olabilir.
Evet.
Neden olmasın ha?
Deneyimi olsun yani.
Böyle bir hedefim var.
Direkt devam ediyoruz değil mi hocam?
Ha ileriye. Yani bir gayret edersen, azimli olursan olabilirsin. Neden olmasın? Hiçbirinin sekiz tane gözü yok. Kimsenin on tane kulağı yok yani.
Aynen. Aynen aynen.
Çok güzel. Ahmet kardeşim de bilgisayar mühendisliği okuyor. Güzel. Harika. Easy easy maşallah. Alıştın mı trafiğe yani, en azından onu soruyorum.
Aynen aynen ya kendi çok güvendim şu an. Bek aynen beklemiyordum ama bu kadar ama iyi.
Gü- Güvendin mi şu an?
<laughs>
Harikasın. Yok yok, bekle bekle.
Ahmet'i izledik iyi oldu yani.
Ya başta şey dedin ya sen, önce Ahmet kullansın dedi. <laughs>
Aynen. <laughs> Genelde öyle yapıyorum ben.
Kendisini garantiye aldı.
Tamam yok şimdi o öyle dedi ama ilk, ilk
İşi göreyim diye.
<laughs>
aslında Ahmet seni öne attı ya, İbo kullansın, o bir saat kullanacak falan dedi ya böyle.
Aynen.
<laughs>
Benim yürümedi.
Herkes böyle sanki nezaketen gibi ilk o, yok yok o kullan, yok yok o kullansın diye.
Aynen aynen. <laughs> İşte
Evet.
Güzel.
anlat, anlatıyorsunuz ya bunu yapın böyle böyle olsun dinliyorum işte Ahmet yapıyor.
Evet.
Sonra direkt ben şey yapıyorum yani e, uygulamaya geçiyorum.
Güzel ama güzel.
Pratik yani güzel.
Yani meselede en önemli şeyin tedbir olduğunu, hani e, bir alanı korumamız gerektiğini, bu alana e, hakim olabilmemiz için, özür dilerim, direksiyona hakim olabilmemiz için alana da hakim olmamız gerektiğini, aynı zamanda alana hakimsek alanın emniyetini oluşturabileceğimizi, bunu anladığımızda fiziksel bazı şeyler konuştuk tabii ki.
Evet. Aynen.
Yani sizin daha aslında etkin, daha bilgi sahibi olduğunuz şeyler bunlar.
Aynen.
Ee, konuştuk. Sağ olun, var olun. Siz de yani bizi bayağı bir <laughs> güzel güzel. Ya benim kadar güzel konuşuyorsunuz. Benim kadar güzel anlıyorsunuz meseleyi. Harikulade yani. Ben hatta size dedim ya, ben ee, yabancı dile çok yatkınlığım yok. Ne kadar güzel yani. Her söylediğimi, hatta hızlı konuş, hızlı mı konuşuyorum anlıyor musunuz? Yok, gayet güzel. <laughs> Normal.
Aynen aynen. <laughs>
Anlıyorlar. Çok güzel. Her şey güneş değil mi?
Aa, güneş bayağı kötü ya.
Yolu da parlatıyor.
Aynen.
Neydi? Göremiyorsak ne yapıyorduk?
Ha, ne şey.
Daha kontrollü bir limitle seyrediyoruz.
Evet.
Ya çünkü göremiyoruz. Aslında en tehlikeli hava şartlarından biri güneşin batışıdır mesela. Çok dik çünkü yatık gelir böyle.
Hı hı.
Direkt e, kör etmez insanı ama e, normal görme duyusunu yüzde elli, yüzde altmış bazı yerlerde, çünkü bak daha batmıyor. Bir saat sonra çok daha tehlikeli ya da yarım saat sonra yolu da tamamen parlatıyor, görüşü tamamen azaltıyor. Onun için e, güneş gözlüğü taksan bile görmüyorsun.
O zaman biz de tedbir alıyoruz.
Çünkü yeri parlatıyor. Onun için kontrollü. Tedbir ne?
Tedbir.
Limitleri biraz daha düşürmek. Güzel. Şimdi Ahmet, buraya zaten araba biliyorsun değil mi? Yan yan bile girmez. Ahmet'te sıra. Gerçi Ahmet'le biz gittik Cevizli Bağ'a kadar da. Ahmet'e de park et dedim. Parkı gösterdim ona. Bak şu ilerideki araçların arasına girebilirsin mesela. Çok geniş değilse. Ben geniş olmasını da istemem çok. Buraya. Burada bir yer buluruz ya. İleri doğru git. Burası çok geniş zaten. Ya. Yavaş gel sağa doğru şimdi Ahmet. Yavaşla. Ha buraya gir. Ha buraya gir. Yavaşla. Haydi bakalım sen de bırak. Seni sana bıraktım Ahmet. Ahmet'e bak be.
Ya bu sefer emin misin?
<laughs> Eminim. Emin misin? <laughs> İbo. Ahmet emin emin.
Araba sonuna kadar geldik çünkü.
Yok yok, sen oradan öyle görüyorsun.
Zaten öyle mi?
Bir bakalım finalde ne yapacak? Benim için önemli olan o. Senle E beşteyken görüntü aldık. Ahmet'le bakalım. Ahmet senden acayip ümitliyim. Gerçi İbo'dan da ümitliydim, yaptı da yani. Haydi bakalım sen de. İbo bunun için bunun için diyordun değil mi bir de sen?
Çok iyi gidiyorsun, doğru.
Hani emin misin diye. Dur bir saniye bak, normalde ne yapman lazım burada?
Hmm.
Şu aynanı indir her zaman.
Aynen.
Heh. Hadi ben indireyim sana hadi. Oradan elektronik indirebilirsin. Hadi sen de. Ben sadece aynayı yukarı kaldırdım, bir indirdim. Karışmıyorum ben.
Tamam.
Hı. Basit düşün. Zor dönüyor değil mi?
Evet.
Çalıştık ya o yüzden. Hidroliği şişti. Düşünerek yap.
Şu an şu an tamam mı bilmiyorum ama.
Basit. Hiç. Tamam yeterli. Zor, zor dönüyorsa yeterli. Çünkü çok fazla park çalıştığımız için, çok fazla dedim yani. üç dört kere üst üste yaptığın için o şişmiş olabilir.
Tekrar.
Harikasın Ahmet vallahi.
Vay, gerçekten.
Çok zorladı değil mi artık?
Evet.
Tamam, onu bir kere daha zaten şu an muhtemelen girmiş olacak. Bir daha da yapmayız zaten. <laughs> Bir daha da yapmam falan diye.
<laughs> Aynen.
Haydi bakalım. Oldu mu olmadı mı onu görmek istiyorum ben.
Olacak.
Ama İbo zaten teyit etti.
Olmayacağını.
Yok olacağına harika gidiyorsun dedi. <laughs>
Evet.
Ne zamana kadar gideceğiz böyle? Yok yok devam edeceğiz. Bak İbo'ya baksana, kapıyı açıp bakıyor.
Ama ben bir şey görmüyorum şu an bu.
İbo görmüyorsan sen kapat.
Devam et, devam et.
Yok karışma. Bırak kapat, o yapsın. Ha. O biliyor işi. Görüyor zaten. Devam et devam et diyor. Muavin. <laughs>
Yani bence bu kadar yeter.
Tamam oldu zaten.
Aynen.
Çok güzel. Aferin. Öndeki araba. Arkadaki araba. Park. Yanın. Direksiyon şişti biraz, seni zorladı.
Evet.
Çünkü çalıştık ya, İbo'yla da çalıştık, senle de çalıştık. Ben hani yapıp e, az önce yaptın aslında da bir kere daha görmek istedim yapıp e, yapabildiğini ya da yapamadığını. Güzel. Yapabiliyorsun sen.
Şu an neredeyim?
Harikasın.
Neredeyim? Ee, çıkacağım.
Evet, çıkacağız yavaş yavaş. Heh, süper. Ben daha söylemeden harikasın. Bu parka girmekten daha önemli biliyor musun? Şuraya eğilerek bakmak parka girmekten daha önemli. Çünkü dedik ya bir vesileyle araç parka girmiş olabilir ya da öne arkaya birileri ee, süper. Birileri önünüze girmiştir. Biri arkanıza boş bir yere bırakmışsınızdır. Çıkarken burun çıktığında aynaya eğilip ya da eğilip camdan çıplak gözle bakmıyorsanız çıkışta çok büyük riskler, tehlikeler atlatabilirsiniz. Ya da insanlara bunu bu tehlikenin içerisine sokabilirsiniz. Yaptığın çok doğru, çok güzel. Sen nasıl düşün, ne düşünüyorsun Ahmet trafik hakkında?
Ee, güzel güzel hocam.
<laughs> Güzel mi?
<laughs> Ben daha olumluyum İbrahim'e göre. Evet, biraz daha evet tedbirli olmak galiba.
İbrahim de ılımlı ya. Tedbir önemli.
Kesinlikle.
Tedbirden daha önemli hiçbir şey yok yani.
Bir şey yok.
Harikulade.
Ahmet bizi eve bırakalım ya.
Tamam, İbo, İbo'nun uykusu gelmiş, hadi Ahmet. <laughs>
Beni kuş uyusun diyeceğiz ama.
İbo sen hep böyle uyuyor musun ya?
Aslında şimdi uyku geliyor, eve gidince de tutmuyor, devam etmiyor. Hadi gidiyor yani.
Ha, evde uykun kaçıyor. Eyvallah. Güzel. O zaman biz zaten şuradan sağ taraftan çıkarsak yavaş yavaş oradan Beykent'e bağlanırız. Oradan da yine sizin o tarafa doğru gideriz muhtemelen. Ha, şehir içinden gitmek istersen şehir içinden gidelim, dönerek falan. Hem biraz daha geliştirmiş olursun ama E beş dersen gideriz, bağlanırız, E beşten gideriz. Nasıl istersen. Nasıl istersin bu arada?
Fark etmez.
Hangisi?
E beşten gidelim.
Tamam o zaman dümdüz devam et. Buranın dümdüz devamı Beykent'e çıkarıyor bizi.
Peki.
Hı hı.
Sonra oradan sağa döneriz. E beşten yan yoldan gideriz sizin oraya. Harika harika, güzel. Geçişlerin falan gerçekten muazzam. Süper. Sen anladığın işin fiziksel karşılığını.
Evet, biraz daha doğru, evet, kesinlikle.
Neden yapmalıyım onu anladın. Hani ben söylediğim için değil. Neden bunu yapmalıyım?
Aynen.
Çünkü kendimi de diğer trafiği de korumak adına.
Kesinlikle doğru.
Güzel. Evet. Herkese iyi dersler dileyelim o zaman.
Evet, herkese dersler, başarılar. <laughs>
Eyvallah Ahmetciğim.
Hocam.
Kardeşim benim. Neydi? Kardeşim değil değil mi? Kardeşim.
Kardeş, evet.
Sen Kayseri'de okumuştun değil mi?
Evet.
Liseyi. Güzel.
Evet, evet.
Ne diyorlar? Kardeş.
Kardeş.
Ankara'da da kardeş diyorlar. Bizim Sivas'ta da kardeş diyorlar.
Kesinlikle.
Güzel.
Ne oluyor kardeş?
Hayırdır kardeş diye zaten yanımızda durup baktı da.
Evet.
Hadi bakalım. <laughs> Hayırdır kardeş. Haydi bakalım, haydi bakalım. İyi dersler.
İyi.